Küçük Oğlan ve Şişman Adam adlı atom bombaları Amerika Birleşik Devletleri tarafından Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine atılalı yaklaşık 78 yıl geçti. On binlerce insanın öldüğü, on binlercesinin de yaralandığı bu elim olayın tartışmaları da hala günümüzde devam ediyor. Kimileri o gün için nükleer bombanın kullanılması olumluydu çünkü savaşın daha erken bitmesini sağladı ve böylece çok daha az insan öldü derken, kimileri de hiçbir şartta ve koşulda bu denli vahşi bir eylemin meşrulaştırılamayacağını söyleyip üstüne nükleer silahlar kullanılmasaydı bile savaşın o kadar da uzamayacağını ufak bir notla eklemektedir. Gel gelelim nükleer silahların varlığı günümüz için de bir tartışma konusu. Mesela bazılarına göre silahların bu akıl almaz gücü ülkeleri savaştan caydırmakta. Bazılarına göre de nükleer silahlar insanlık için büyük bir tehdit oluşturmakta. Ama tartışmalar bir yana, öyle ya da böyle nükleer silahlar Manhattan Projesi'nden bu yana hala bizimle birlikte ve önemli bir rol oynamakta.
We knew the world would not be the same.
Ve işte önümüzdeki günlerde Manhattan Projesi'nin başkanlığını yapmış ve sık sık ilk nükleer bombanın babası olarak atfedilen Amerikalı fizikçi Julius Robert Oppenheimer'ın İkinci Dünya Savaşı sırasındaki deneyimlerine ve tabii ki sonrasında yaşadıklarına odaklanan bir film vizyona girecek. Ki işlenen konunun güzelliği yetmezmiş gibi bir de bu film Başlangıç ve Yıldızlar Arası filmlerinin mimarı olan Christopher Nolan'ın elinden çıkıyor. Yani bence her koşulda Oppenheimer izlenmeyi hak eden bir film. Ama içinizden bazıları temel nükleer fizik bilgisi ve bu bilginin Manhattan Projesi'ne kadarki tarihsel gelişimini bilmiyor olabilir. Dolayısıyla bugün bu videoda filmde anlatılacakları daha da anlamlandırmak için tarihsel süreci bilmeyenlere muhtemel spoilerlar vermemeye dikkat ederek Manhattan Projesi'ne giden yola kısa bir bakış atalım istedim. Söz konusu atom bombası olduğu için sanırım atomun yapısından başlasak daha iyi olur. Antik Yunan'daki Demokritos'un atomcu felsefesinden sonra esasen atom hakkındaki modern görüşlerimiz 1800'lü yılların başında Dalton'un yanlış atom modeliyle başlamıştı. Modern bilimin atomun iç yapısına olan ilgi ise aslında Thomson'ın 1897 yılında elektronu keşfetmesinin ardından yaşandı. Thomson o dönemlerde popüler olan Crookes tüpleri üzerine çalışıyordu. Bu tüpler kısmen gazı boşaltılmış ve her iki ucuna da metal elektrot yerleştirilmiş bir tüptür ki elektrotlar arasında yüksek voltaj uygulandığında yeşil sarı arası bir ışıma meydana gelir. Thomson da ilk önce bu ışımaya elektrik alanı uygulayıp ışığın elektrik alanın tersi yönde yönelim gösterdiğini gördü. Ardından da katot ışınlarının manyetik alandaki davranışına bakınca yine ışımada yön değişikliklerinin olduğunu fark etti. Ve Thomson elektrik ve manyetizma formülleriyle kendi deney sonuçlarını açıklamaya çalışınca hemen şunu anladı. Bu ışıma atomdan çok daha küçük yüklü parçacıklardan kaynaklandı ki bugün o küçük parçacıklara elektron diyoruz. Keza aynı yıllarda radyoaktivite, yani atom çekirdeğinin tanecikler veya elektromanyetik ışımalar yayarak kendiliğinden parçalanması olayı da Fransız fizikçi Henri Becquerel tarafından keşfedilmişti. Ancak gariptir, Fransız fizikçi biraz tesadüfen radyoaktiviteyi keşfetti. Çünkü kendisi X ışınlarını çalışırken uranyum kullanmıştı ama ilk başta uranyumun güneşten emdiği enerjiyi tekrar ışıma olarak yaydığını sanmıştı. Tabii kapalı havalarda da yapılan çalışmalarda uranyumun ışıma yaptığı anlaşılınca Henry'nin hipotezi de çürümüştü. Neyse ki bu Fransız fizikçi bir süre sonra yaptığı ekstra birkaç deneyin ardından uranyumun harici hiçbir enerji kaynağı olmadan ışıma yaptığını anlamış ve radyoaktiviteyi keşfetmişti. Hatta o dönemlerde Marie ve Pierre Curie yine uranyumun ve toryumun ışınları üzerine çalışıyordu ki onlar da çok geçmeden radyum ve polonyum elementlerini keşfetmişti. İşte bu çalışmalarla birlikte bilim dünyasının ilgisi de iyice atom fiziğine kaymıştı. Mesela Rutherford 1903'te radyoaktivitenin atomun bozunmasından kaynaklandığını belirtmiş, yetmemiş 1911 yılında yeni bir gezegenimsi atom modeli de önermişti. Gerçi onun atom modeli epey bir yanlıştı. Çünkü çok temel bir şey atlamıştı. Eğer elektronlar gezegenimsi yörüngedelerse ivmelendikleri için ışıma yapmaları gerekirdi. Ancak bu durumda da elektronlar enerji kaybederek çekirdeğe düşerdi. Neyse ki çok geçmeden Niels Bohr, Planck'ın ve Einstein'ın paketli yani kuantalı enerji fikrini kullanarak elektronların sadece belirli yörüngelerde hareket edebileceğini öne sürmüştü. Tabi bu model de yanlıştı ama doğruya daha yakındı. Ayrıca 1910'lu yıllarda atomun iç yapısı daha da fazla araştırılınca bilim insanları yavaş yavaş enerjinin atomun iç yapısında gizli bir şekilde var olduğuna inanmaya başlayıp Einstein'ın E eşittir mc kare denklemine olan ilginin artmasına sebebiyet vermişti. Çünkü eğer bu formül doğruysa kütle ve enerji aynı şeyin farklı biçimleriydi. Yani madde dediğimiz şey muazzam bir enerji kaynağıydı. Tabi atomu anlama süreci de henüz bitmemişti. Önce 1919'da Rutherford çekirdeğin içindeki protonu keşfetti. 1932'de James Chadwick nötronu tanımladı. Yani 1930'lu yılların başında proton ve nötronun çekirdeği oluşturduğu bilinirken kuantum mekaniğinin de gelişimiyle birlikte elektronun da dalga benzeri fonksiyonlarla belirli orbitallerde olasılıksal bir şekilde bulunduğu tahmin ediliyordu. Ki insanlar o zamanlar proton sayısının elementin atom numarası üzerinden ağırlığı belirlediğini düşünüyordu. Dolayısıyla yaptıkları periyodik tabloda birinci sırada hidrojen atomu varken 92 protonla da son sırada uranyum bulunuyordu. Ancak çok geçmeden kimyagerler farklı elementleri de keşfedince aynı elementlerin farklı farklı ağırlıklarda olabildiklerini de anladılar. İşte bu noktada elementlerin aynı sayıda proton içerirken farklı sayıda nötrona sahip olabileceği de gözlemlendi ki bugün aynı sayıda proton farklı sayıda nötron içeren elementlere izotop diyoruz. Ve birazdan da değindiğimde göreceksiniz, uranyum 235 ile 238 izotopları 1930 ve 40'lar boyunca nükleer fizikte önemli bir rol oynayacaktı.
1930'larda yaşanan bir diğer önemli gelişme ise bilim insanlarının atomu atom altı parçacıklarla çarpıştırmayı başarmış olmalarıydı. Bu işlemi bir nevi günümüzde CERN'de yapılan işleme benzetebilirsiniz. Berkeley Üniversitesi'nden Ernest Lawrence, patentini aldığı siklotron adlı bir teknolojik aletle yüklü parçacıkları statik manyetik alan içerisinde spiral yörüngeye oturtup hızla değişen elektrik alanla da parçacıkları yüksek enerjilere hızlandırmayı başarmıştı. Keza yine o yıllarda Britanyalı ve İrlandalı fizikçiler Cockcroft ve Walton tarafından geliştirilen Cockcroft-Walton jeneratörü de düşük voltajlı alternatif akımdan yüksek voltajlı doğru akım üreterek parçacıkları yüksek enerjilere hızlandırıyordu. İşte bu parçacık hızlandırıcılarla birlikte dünyanın farklı farklı üniversitelerinde atomları parçalamak için bu hızlandırılmış yüklü parçacıklarla çeşitli elementlerin çekirdekleri bombalanıyordu. Ancak ilk denemeler de hüsranla bitmişti. Çünkü proton ve pozitif yüklü beta parçacıkları hızlandırılıyordu ve çekirdek de pozitif yüklü olduğu için parçacıklar hedefi bir türlü tutturamıyordu. Ki aslında o dönemlerde E eşittir mc kareden gelecek bir enerji kaynağını tayin etmenin zorluğu fizikçiler arasında anlaşılmıştı. Hatta Einstein, Bohr ve Rutherford gibi önemli isimler atomik bombardımanın nükleer fizik bilgimizi pekala ileri götüreceğini düşünüyorken atomun yakın bir gelecekte kamuoyunun beklentisi doğrultusunda pratik amaçlarla kullanılabileceğine inanmıyordu. Mesela Einstein'a göre atomik bombardıman ender kuşlara karanlıkta ateş etmek gibiydi. Ancak bu devlerin yanıldığı da çok geçmeden ortaya çıkacaktı. Çünkü 1934 yılında ileride ilk nükleer reaktörün de tasarımını yapacak kişi olan Enrico Fermi, atomik bombardıman sırasında proton yerine yüksüz nötronları kullanınca zor görevi de başarmış oldu. Kendisi yaptığı deneyler sırasında önce 7 farklı radyoaktif element yarattı, ardından da daha dikkat çekici bir sonuç olarak hidrojenin bombardıman sırasında hızlandırılan nötronları yavaşlattığını fark etti. Ki bu yavaşlamayla birlikte nötronlar hedef çekirdeğin etrafında daha uzun süre kalıyordu ve böylece de nötronun çekirdek tarafından yakalanma ihtimali artıyordu. Tabi bu yavaşlamanın kuantum mekaniksel açıklaması var ancak kafanıza daha kolay otursun diye şimdilik klasik analojiden nedenini basitçe anlatabilirim. Süreç sırasında hızlandırılan nötronun hidrojenlerle yaptığı çarpışmaların çoğu aslında elastiktir. Yani kinetik enerji ve momentum korunur. Ve şöyle düşünün, bir bilardo oyununda beyaz top banta çarptığında mı daha çok yavaşlar yoksa eşit kütlede olduğu başka bir topa mı? İşte hidrojen de sadece bir proton ve bir elektron içerdiğinden kütlesi nötronunkine çok yakındır. Dolayısıyla da hızlı nötronlar için hidrojen iyi bir yavaşlatıcı veya başka bir deyişle iyi bir moderatördür. Ayrıca Fermi'nin geleceğe bıraktığı belki de en önemli soru, uranyumu nötron bombardımanına tuttuğunda ortaya çıkan elementlerin ne olduğuydu. Çünkü kendisi maalesef elde ettiği yeni maddelerin neye tekabül ettiğini tam çözememişti. Yanıtsa savaşın başlamasına bir yıldan az kala Nazi Almanya'sından geldi.
Ağustos 1938'de Berlin'deki laboratuvarlarında elementleri nötronla bombalayan Otto Hahn, Lise Meitner ve Fritz Strassmann tıpkı Fermi gibi çoğu elementin çekirdeğinde çeşitli modifikasyonlar görürken Fermi'den farklı olarak uranyum bombardımanından sonra uranyumda ciddi değişikliklerin meydana geldiğini gözlemlemiş ve uranyumun iki parçaya bölündüğünü keşfetmişlerdi. Ki parçacıklardan biri uranyumdan %40 daha hafif radyoaktif baryum elementiydi. Ayrıca onlar atomun parçalanmasında uranyumun toplam kütleleri uranyumdan daha hafif olan parçalara ayrıldığını keşfetmişlerdi. Yani eksi kütleye eşdeğer Einstein'ın öngördüğü E eşittir mc karelik bir kinetik enerji açığa çıkıyordu ki bu kinetik enerji de ısıya dönüştürülebilirdi. İşte atomun bu bölünmesine de bugün biz fisyon diyoruz. Ve Berlin'deki laboratuvarlarda fark edilen bir diğer fiziki olay da aslında uranyum atomunun parçalanması sırasında atomdaki birkaç nötronun da serbest kalmasıydı. Yani serbest kalan nötronlarla bir füsyon süreci daha, o füsyondan serbest kalan nötronlarla bir füsyon daha derken uzun bir zincirleme reaksiyon yapılabilirdi. Ancak zincirleme reaksiyon son derece tehlikeli bir oyundu. Çünkü açığa çıkan enerji muazzam ölçülerdeydi ama kontrol edilemezse laboratuvarınızı patlatabilirdi. Açıkçası bu noktada değinmek istediğim bir husus daha var. Az önce fisyonun keşfinde önemli bir rol oynayan isimden bahsetmiştim. Lise Meitner'dan. Aslında kendisi fisyon deneylerinden daha çok teorik hesaplamalara Otto Frisch ile birlikte katkıda bulunmuştu. Bakın, Lise Meitner esasen son derece başarılı bir bilim insanıydı. Ancak Nazi Almanya'sında maalesef kökeniniz de önemliydi ve o aslen bir Yahudiydi. Kendisi ilk başlarda Nazilerden esasen öyle çok da fazla olumsuz etkilenmemişti. Mesela 1933 yılında Yahudileri kamu hizmetinden çıkaran yasa yürürlüğe girdiğinde Lise Meitner görevine kaldığı yerden devam edebilmişti. Çünkü hem Birinci Dünya Savaşı'nda orduya hizmet etti, hem Alman vatandaşlığından çok Avustralyalıydı, hem de çalıştığı Kaiser Wilhelm Enstitüsü bir devlet sanayi ortaklığıydı. Ancak 1938 yılında Almanya ile Avusturya Birleşme Anlaşması yapınca Lise Meitner da ona bir kalkan olan Avusturya vatandaşlığı hakkını kaybetmişti. Yaşanan gelişmeler üzerine de dönemin en önemli fizikçilerinden Niels Bohr, Meitner'a Kopenhag'da bir pozisyon teklifi sunmuş, Meitner da teklifi kabul etmişti. Ancak Danimarka hükümeti artık Avusturya pasaportunu tanımadığını bildirince işleri iyice sapa sarmıştı. Neyse ki Bohr tekrar devreye girip ona İsveç'te bir pozisyon bulmasına yardım etmiş ve nükleer fisyonun keşfinde önemli bir rol oynayan bir bilim insanı Almanya'dan kaçmayı başarmıştı. Peki sonra ne oldu dersiniz? Bir başka zincir reaksiyonu. Fisyon hakkında Otto Hahn ve Fritz Strassmann'ın deneysel çalışmaları ile Lise Meitner ve Otto Frisch'in teorik hesaplamaları tüm dünyada hızla yayılıyordu. Tabi Bohr şanslı bir şekilde her şeyi doğrudan birincil kaynaklardan sayılabilecek Lise Meitner'dan öğrenince kendisinin yapılan çalışmaların doğruluğunu onaylaması da uzun sürmemişti. Ki Bohr çalışmaları doğruladığı sıralarda İsveç ve İngiltere üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmek üzereydi. Nitekim gitmeyi başardı da bu başarılı yolculuksa tarihin akışını değiştirecekti. Çünkü Bohr ABD'ye vardıktan çok kısa bir süre sonra yine benzer zamanlarda İtalya'dan ABD'ye gelen Enrico Fermi ile birlikte durumu Amerika'daki meslektaşlarına anlatmış, böylece füsyon ve füsyonla üretilebilecek teknolojik gelişmelere Amerikan bilim camiası da ikna olmuştu. Artık hikayenin geri kalanındaki uranyum ve plütonyum araştırmaları, devletin ve bilim insanlarının ikna edilme süreci, bombayı üretirken karşılaşılan zorluklar, hatta muhtemelen işin fiziği belli oranda filmde anlatılır. Eğer anlatılmazsa da merak etmeyin, filmi fizik bilimi ve mühendislik açısından tamamlayıcı bir başka video daha hazırlarız. Benim bu videoda değinmek istediğim son şey Enrico Fermi'nin kim olduğu. Fermi, kuantum mekaniği ve kuantum istatistiksel fiziğine önemli katkılarda bulunmuş, hatta nötron bombardımanı ile yaptığı çalışmalardan Nobel ödülü dahi kazanmış, Roma'da çalışan İtalyan bir fizik profesörüydü. Ancak kendisi Yahudi olmamasına rağmen eşi bir Yahudiydi ve ailesini Mussolini'nin faşist İtalyan rejiminden korumak için İtalya'dan ayrılıp Amerika'ya gitmişti. Ve başta da bahsettiğim gibi Fermi ilk nükleer reaktörün tasarımcısıydı. Ne yazık ki bu başarılı fizikçi 53 yaşında mide kanserinden vefat etti. Hatta birkaç öğrencisi de kanserden öldü. Bu yüzden yaygın kanı onların deneyler sırasında radyasyona maruz kaldıkları yönündedir. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.